Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı kek yapacağız. Bunun için hemen malzemelerime geçiyorum. iki yumurta, bir bardak portakal suyu, bir bardak sütümüz var, bir bardak sıvı yağımız, bir portakalın kabuğu, bir bardak şekerimiz, bir, şeker, bir şekerli vanilya, bir kabartma tozumuz, üç bardak da unumuz var. Hemen yapım yapımına geçelim. Hemen yumurtanın iki yumurtamızı ve bir bardak şekerimizi ilave ediyoruz ve çırpıyoruz. Bir bardak sıvı yağımızı hemen ilave edelim ve tekrar çırpma işlemini yapalım. Yeterli. Ve hemen çırpacağın yardımıyla bir bardak portakal suyumuzu ilave ediyoruz. Bir bardak sütümüzü, portakal kabuğu, biraz çırpalım ve bir bardak unumuzu ilave edelim. İkinci bardağımızı da ilave edelim. Ve hemen şekerli vanilyamızı, kabartma tozumuzu Tekrar çırpalım. iki bardak un ilave etmiştik arkadaşlar. Yarım bardak daha ilave edeceğim. Şurada bir bardak ayırmıştım. Evet, yarım bardak yeterli olacak. İki buçuk bardak un aldı arkadaşlar. Sanırım yarım bardağı daha alır arkadaşlar. Toplamda üç bardak un ilave ettik. üç bardak un. Evet, kekimiz hazır. Ve hemen yağladığım tepsiye yağladığım borcamımı döküyorum. Evet, kekimiz hazır. yüz altmış derecede ısıttığımız fırına atıyoruz arkadaşlar. Sonrasında tekrar görüşelim. Arkadaşlar, kekim çok güzel pişti ve kabardı. Muhteşem kokusu geliyor. Şu anda gösterme amaçlı size çok güzel kabardı. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.